Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizinle
Kaç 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 gel kaç.
anneannemin bahçesine geldik ve ördekleri, ördeğin bir tanesini şey yapmışlar.
Ha su, ha su gel. Ha su gel. Ha su ha yiyin ben şeyler ki. Hem su hem yiyin ki. Ha hem yiyin hem su gel.
O bahçeye şimdi bakacağız arkadaşlar. Göstereyim şöyle ben size.
Bizim dana Hamzam yiyor.
Şuradaki kardeşim, oradaki anneannem arkadaşlar.
Bizim dana Hamzamız yiyor.
Bir de o büyük olan Hamza arkadaşlar. Küçük sarıya yapmışlar arkadaşlar.
Ha su.
Bakın. Şuralarda civcivler var arkadaşlar, görüyorsunuzdur. Bakın arkadaşlar, orada bir şey var. Arkadaşlar oralarda. Bakın şuralarda.
Anneanne kapattı mı kapıları?
Su içiyorlar.
Aslında ne ki? Ha ekmek ne ben yapıyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar, çok acıkmışlar. Ekmek yiyorlar.
Gel gel.
Ekmek ufatıyor anneannem.
Yiyin
Ekmek yiyorsunuz mu diyor.
yiyin. Hadi hadi hadi.
Bakın şurada civcivler. Bakın görüyorsunuz. Şurada civcivler. Şurada kardeşim var. El sallıyor size. Arkadaşlar bakın ördeklere gösteriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız bu arada. Like atmayı unutmayınız. Şöyle göstereyim yakından.
Alo.
Bakın arkadaşlar.
Gelme, gelme. Yok, gel, gel, gel.
Şurada.
Gel.
Bakın beyazlar.
Gelme.
Komple şu kafası beyaz olan aslında komple beyaz da büyüdü. Şuradaki de arkadaşlar bakın uçuyorlar. Anneleri bıraktı. Aa bakın arkadaşlar şu Hamza. Hamza gel.
Al oğlum gel.
Hamza. Berencim, Hamza'yı getirir misin?
Tabii ki. Gel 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 Hamza gel.
Gel bak. Arkadaşlar bakın bakın. Çok tatlı arkadaşlar Hamza. Hamza ördeklerin en tatlısı arkadaşlar. Ben size bu Hamza'nın hikayesini anlatayım arkadaşlar. Çok şaşırırsınız. Şimdi arkadaşlar bizde bunlardan daha büyük bir ördekler var.
Gelme,
Bunları şey yap.
Öyle büyük yiyorlar.
Bu tavuk yatırmıştı anneannem. Bunları sonra ördek yumurtası varmış, fark etmemiş. Ördek yumurtasını yatırmış işte tavuğun altına. Sonra şey olduğunda fark etmişler.
Ha? Niye? Al gel gel.
Hayır ne geçmez. Kim bekliyor seni?
Park etmişler ve
Koray mı geldi sana?
Yok, buraya geleceğim ya.
Gel.
Hadi gel. Yemeği yiyelim yeter.
park etmişler ve burada oldu işte. Kuluçka makinesine koyduk.
Yemeği yiyelim gel.
Çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Yiyelim. Şöyle bütün afı bitti.
Ama arkadaşlar bunları horoz mahvetmiş.
Hep yiyor.
Bu koruyor onları da. Arada korunmamazlık yapıyor, kaçıyor onlardan.
Annem ne güzel de çarpmışlar buraya. Çimento da kalmış şurada. Tam işte kamelyaya kadar olsa yetecek bize.
Hadi lan hadi.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Çimento da kalmış.
Ve like atmayı unutmayınız. Bu videonun devamı gelmesi için like atın.